Ben şu an güneşim battı, sevdalıların barıştığı yerde oturuyorum. Aklımda nur yüzün, kalbimde bütün sevgin, seni bekliyorum. Ben şu an güneşim battı, sevdalıların barıştığı yerde oturuyorum. Aklımda nur yüzün, kalbimde bütün sevgin, seni bekliyorum. Yeminimiz nerede kaldı, sözümüz nerede kaldı? Hani beraber ölecektik yar. Sen bensiz, ben de sensiz yaşayamazdık ya hani. Görüyorum sen yaşıyorsun. Yeminimiz nerede kaldı, sözümüz nerede kaldı? Hani beraber ölecektik yar. Sen bensiz, ben de sensiz yaşayamazdık ya hani. Görüyorum sen yaşıyorsun. Sen bensiz, ben de sensiz yaşayamazdık ya hani. Görüyorum sen yaşıyorsun.